Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Avusturya Salzburg'dayım şu anda. Bugün bir gelmemiz gerekti. Buraya kadar geldik. Burayı da bir sizinle paylaşayım istedim. Birlikte gezelim. Burası karşısı kale. Burası da o kalenin hükümdarı aynı zamanda din adamı olduğu için evlenemediğinden dolayı yasak, kanunsuz evlilik yapıyor ve bu sarayı o hanımına yapıyor. 19 tane de çocuğu olmuş ama öldürmüşler adamı evlendiğini öğrenince. Böyle de bir park yapmışlar. Hikaye kısaca böyle. Ama çok düzenli, çok düzgün bir park. Birlikte gezelim arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerince. Bahar burada tam başladı. Tam da düzenli zaten. Bahar havası, tam bir bahar havası. İşte. Bu da bizim Zafer Kaptan. Sağ olsun, var olsun. Beraber geldik buraya. Zafer'im teşekkür ederim azizim. Canlı yayındayım. Mesajını alalım.
Canlı yayındasın. Bir mesaj verelim. Evet, Salzburg'dan selam olsun herkese. Avusturya, Salzburg'dayız. Buraları görmeye geldik. Ama güzel yerler. Şöyle buralarda çek hocam bak.
Hı. Çok güzel ya. Acayip güzel park dizayn yapmış.
Sanki bizim lalelere benziyor hocam bunlar.
Evet. Bizim yani geldi ama Evet ama bunlar düzenli kullanıyor işte.
Bizim bir zamanlar biz ekledik bunları.
Çok güzel bir bahçe yapmış. Evet. Enes, senden de bir mesaj alalım. Canlı yayındayız.
Buradan tuz piyasasını kontrol etmeye geldik.
Hı hı.
Tabii tuz alıp döneceğiz.
<laughs> Tuz alıp gideceğiz. Ha. Tuz almaya geldik ya.
Tuz lazım yani.
Evet. Tuz Kalesi Türkçesi, Salzburg'un Türkçesi Tuz Kalesi.
Der Papa und ich dachten gerade, das ist Berg.
Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim.